Merhaba arkadaşlar, ben Soner Hocanız. Orijinal Matematik Yayınları'nın 2023 AYT Soru Bankası'nın çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Fonksiyonlarda 3. testte kalmıştık. 3. testin çözümlerini beraber yapalım isterseniz. Şimdi bu testimizde de yine fonksiyon çeşitlerinden bahsediyoruz. İlk sorumuz bize diyor ki ben diyor bir sabit fonksiyonum diyor. Şimdi sabit fonksiyonsa o zaman ne diyeceğiz? X'e bağlı değilsin, sen gidiyorsun. Yani burası ne olacak? 0 olacak. Burası 0'a eşitmiş. T'nin alabileceği değerler toplamını sormuş. Yani aslında sizin karşınıza ne geldi? İkinci dereceden bir t'ye bağlı bir denklem geldi. Bunun t'lerin alabileceği değerler toplamı aslında nedir arkadaşlar? Kökler toplamıdır. Yani doğru cevabımız nedir arkadaşlar? İlk sorumuz için Edirne'dir diyebiliriz. Geldik 2'ye. F gerçel sayılar tanımlı bir fonksiyon. Fx artı f3 buymuş. F4 nedir demiş. Şimdi F3 burada bence sayısal bir değer. Bence ilk burada f3'ü bulmakla başlayalım. Yani gidelim x'e 3 verelim. X'e 3 verdiğiniz zaman ne yaptı? Bir tane, bir tane daha, iki tane f3 yaptı. X'e 3 verdiğiniz zaman 3, 9, 14. Buradan f3 kaç gelir arkadaşlar? 7 gelir. O zaman siz burayı artık 7 buldunuz. Sizin için fx ne geldi? 7'yi de öbür tarafa atarsanız x kare eksi 2 gelecektir. Size neyi soruyor? F4'ü soruyor. O zaman 4 yazarsanız 16 eksi 2'den ne yapacaktır? 14 yapacaktır diyebiliriz. Yani doğru cevabımız ne gelir? Adana gelir. Bu da ikinci sorumuzun çözümüdür arkadaşlar. Geldik 3'e. F birim fonksiyon. Birim fonksiyon neydi annemizde? İçi dışı 1. Yani fx eşittir x. O zaman bu 3x artı gx yazınca biz f'e, değil mi? 3x artı gx yazınca biz içeriye sonuçta aynısı gelmeli. Yani bu neye eşit olacak 3x artı gx? F'in içinde gx artı 9'a eşit olacak. Peki f fonksiyonu neydi? Birim fonksiyondu. Sen şimdi bunun içine ne yazdın? Gx. O zaman sana ne verecek o? Gx verecek. O zaman gx artı 9 ne yaptı? 3x artı gx yaptı. O zaman gx'ler karşılıklı birbirini götürürse 3x nedir? 9'dur. X de buradan ne yapar? 3 yapar diyebiliriz. Yani 3. sorumuzun cevabı Bursa'ymış arkadaşlar. Geldik 4'e. F birim fonksiyon. Yani bu arkadaş x kare artı 3. G sabit fonksiyon. Yani bunun sonucu belli. Aynı. Burası A. Burası ne? Burası da A. Bak o zaman ne yaptı? X kare artı 3 artı 2A eşittir 4 artı 2A. İki taraftan 2A'lar gider. O zaman x kare ne yapar? 1 yapar. X kare 1 ise x ya 1'dir ya da eksi 1'dir diyebiliriz. O zaman iki tane farklı değer varmış. Alabileceği değerler çarpımı da neymiş? Bursa'ymış arkadaşlar. Bu da dördüncü sorumuzun çözümüydü.
Geldik 5'e. F gerçel sayılarda tanımlı bir f fonksiyon, bir fonksiyonmuş. Şimdi buna ben merdiven tipinde diyorum. Birini veriyor, diğerini buluyorsun. Birini veriyor, diğerini buluyorsun gibi. Şimdi bak alt sınırı 1, üst sınırı 20. Şimdi küçük olan x değil mi? Yani bu ikisinden küçük olan x. O zaman küçük olanı 1 yapalım. 1 verdim. Ne oldu? F2 eşittir F1 artı 1 oldu. Şimdi F1'i bilen vatandaş F2'yi de bildi. Şimdi sen x yerine 2 yazdın. O zaman 2 yazınca ne oldu? F3 eşittir F2 artı 2 geldi. Şimdi F2'yi öğrendik. F2'yi öğrenince F3'ü de öğrendik. Demek ki bu iş böyle gidiyor. F20 üst sınır F20 olsun. O zaman x'e kaç verelim? 19 verelim. O zaman F20 ne yaptı? F19 artı 19 yaptı. Bak şimdi bunları karşılıklı taraf tarafa toplarsan ikisinde de F2'leri, F3'leri, F4'leri, F19'ları götürürsün. O zaman F20 ne yapar? F1 yapar. Bir de 1'den 19'a kadar olan sayıların toplamı yapar. Yani 19 çarpı 20 bölü 2. Yani burası 10. 190 mı yaptı burası? Aynen. Peki F1 neydi? 4'tü. O zaman cevabımız ne gelecektir? 194 gelecektir diyebiliriz. Yani doğru cevabımız ne geldi arkadaşlar? Denizli geldi. Bu da 5. sorumuzun çözümüydü. Geldik 6'ya. Gerçel sayılar tanımlı f fonksiyonu doğrusal. Doğrusalsa fx eşittir ax artı b şeklinde yazılmalı. O zaman f1, şimdi ben bunu buradan aldım, buraya getirdim. F1 3'müş. 1 yazdım. A artı B kaç yaptı? 3 yaptı. F2 5'miş. 2 verdim. 2A artı B kaç yaptı? 5 yaptı. Bunu eksiyle çarpıp topladım. O zaman A buradan kaç gelir? 2. B kaç gelir? 1. O zaman bizim fonksiyonumuz ne geldi güzel kardeşim? 2x artı 1 geldi diyebiliriz. Peki ne soruyor bana? F4'ü soruyor. F4 de nedir? 8 artı 1'den 9'dur diyebiliriz. Yani altın sorumuzun cevabı Bursa'ymış arkadaşlar. Peki bakalım. Şimdi bunu böyle yapabilirsin. Şöyle yapabilirsin. Sonuçta doğru ya. Aynı doğru üzerinde mantığıyla düşünürsen. Bak 1 yazdığında görüntün kaç? 3. 2 yazdığında görüntü kaç? 5. 4 yazdığında görüntün kaç? Artışlar. Şimdi doğrusal ya. Hani doğru orantı. O zaman artışları belli. Bakın buradan buraya 1 arttığında y'si kaç artmış? 2 artmış. O zaman buradan buraya biz x'i 2 arttırdığımızda 2'den 5'e 2 katı kadar, yani kaç artacak? 4 artacak. 5'in üzerine 4 eklerseniz kaç yaparsınız? 9 yaparsınız diyebiliriz. Yani bu şekilde de ne yapabiliriz isterseniz çözümü bulabiliriz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Geldik 7'ye. Şimdi gerçel sayılar tanımlı bir parçalı fonksiyon vermiş. Bu fonksiyon için birebir örtentir ve görüntü kümesi budur diye sormuş. Bakalım gerçel sayılarda tanımlı ise görüntü kümesi budur. Zaten doğru bir cümle olmamış bence ama neyse. Şimdi bunun grafiğini de çizebilirsiniz.
Mesela şöyle yaptığınızda x'e sıfırdan küçük değerler verdiğinizde y eşittir x artı 2'nin grafiğini çizeceksiniz. X eksi 2'nin grafiğini çizeceksiniz. X'e 0 verirseniz y'si eksi 2. Değil mi? Y'ye 0 verirseniz x'i 2. O zaman bizim grafiğimiz böyle olacak. X'e sıfırdan büyük değerler verdiğinizde 0 verseniz 2'den başlayacak. Şu şekilde olacak. Bakın 1'e 1 midir? Bence 1'e 1'dir. Sıkıntı yok yani. Okey. Örten midir? Hayır. Burayı örtmez. Bu gitti. Görüntü kümesi bu mudur? Yok. O da değildir. O zaman doğru cevabımız ne gelir arkadaşlar? Adana gelir diyebiliriz. Bu da 7. sorumuzun çözümüydü. Geldik 8'e. Şimdi reel sayılar eksi m'den reel sayılar eksi n'ye tanımlı fonksiyonu birebir örten bir fonksiyonun birebir örten olması tersinin varlığıyla mümkün. Tersi var demek istiyor. Şimdi siz alt tarafı 0 yapan değeri tanım kümesinden çıkarırsınız. Anladık orayı. Yani 2m artı 12 eşittir 0'dan m'in kaç gelmesi lazım? Eksi 6 gelmesi lazım. Tamam, m'i bulduk. Biz hiç hayatımızda değer kümesinden eleman çıkarmayız. Ama burada çıkarmış. Neden? Çünkü hani birebir örten bir fonksiyon demiş. Yani tersi var. Tersinde ne olacak? Tanım kümesiyle değer kümesi yer değişecek. Yani tersinde şöyle olacak galiba. Reel sayılar eksi n'den reel sayılar eksi m'e tanımlı olacak. O zaman biz bunun tersini alıyoruz. O fonksiyonun tersini aldığımız zaman nasıl alıyorduk arkadaşlar? Şunla şu işaret değiştirerek yer değiştiriyordu. Yani eksi 12x eksi 2020 bölü 2x eksi 4. Peki burayı sıfır yapan değer kaç? N. O da kaçtır arkadaşlar? 2'dir. Bize neyi soruyor? M çarpı n. Yani eksi 6 çarpı 2'den cevabımız ne gelecektir? Eksi 12 gelecektir diyebiliriz. Bu da 8. sorumuzun çözümüydü. Hadi bakalım geldik 9'a. Parçalı bir fonksiyon. Buradaki elemanları buradaki tanım kümesine göre, parçalara göre bakarak ne yapacağız? Değerler verip oluşturmaya çalışacağız. Mesela f eksi 1. Eksi 1 burada. Yani 2'den küçük. O zaman buraya yazacağız eksi 1. O zaman f eksi 1 kaç gelecek güzel kardeşim? 6. Şimdi ne istiyor? F4'ü. 4 verdiğin zaman nerede? 2'den büyüktü. O zaman buraya 4 yazacaksın. 4 kere 3 12, 7. Peki f2'yi öğrenmek istiyorsun. He, eşitlik olduğu için değil mi? Eşitlik olduğu için burası o zaman. O zaman kaç vereceğiz? 2 vereceğiz. 3 kere 2 6. 6 eksi 5'ten de kaç gelecek? 1 gelecek. O zaman f2'de ne geldi? 1 geldi. Bunların toplamını istiyor. O zaman bunların toplamı nedir? 6, 7 daha 13, 1 daha 14'tür. Yani 9. sorumuzun cevabı Edirne'dir arkadaşlar. Şimdi geldik 10. sorumuza. Bir fonksiyon vermiş. F2, F4, F6 nedir diye sormuş. Şimdi burada bir şartımız var. X eğer ki 3'ün katıysa fonksiyon bu. X eğer 3'ün katının bir fazlasıysa benim fonksiyonum bu. Eğer x 3'ü katının 2 fazlasıysa benim fonksiyonum bu. Şimdi yani yazdığınız değerin burada hangisine uyduğuna bakacaksınız.
2 verdiğinizde hangisine uyuyor? 3'ün katının 2 fazlasına uyuyor. O zaman siz F2'yi buradan öğreneceksiniz. F2 ne yaptı? 2'nin karesi 4 artı 1'den 5 yaptı. Bakın F4'teyiz. 4 yaptığınızda ne yapacaksınız? 3'ün katının bir fazlası. O zaman 4'ü buraya yazacaksınız. Kaç gelecek? Bu da 5 gelecek. Vay be. F6'ya bakalım. F6 farklı gelecek herhalde. 6 da nedir arkadaşlar? 3'ün katı mıdır? O zaman gidiyorsunuz 6'yı buraya yazıyorsunuz. 36 eksi 1'den de kaç yaptı? 35 yaptı. Bunların toplamını soruyor bana. O zaman doğru cevabımız ne gelecektir? 10. soru Ceyhan gelecektir diyebiliriz. Bu da 10. sorumuzun çözümüydü. Hadi bakalım. Son 3 sorumuz. F fonksiyonu gerçek sayılar tanımlı bir fonksiyon. Bakın yine merdiven tipinde, yalnız biraz önceki merdiven tipindeki çarpma toplama şeklindeydi. Bu çarpma şeklinde. Dikkatli bakalım. Yine aynı mantık ilerleyeceğiz. Küçüğüne fx, büyüğüne fx artı 2. Bak şimdi küçüğü 1. O zaman küçüğü 1 yapmak için x'e 1 verelim. F3 eşittir F1 çarpı 1 verdim 2 oldu. F1'i bilen vatandaş F3'ü biliyor. Bak yalnız burada bir problem var bilmen gereken. Buradaki merdiven ama merdivenin basamakları ikişer ikişer ilerliyor. Nereden biliyorsun hocam? Fx, fx artı 2 şeklinde yapmış. Bir, ikincisi F1'i bilen vatandaş F3'e geçmiş. Şimdi sen F3'ü öğrenmek istiyorsun. X'e 3 verdin. O zaman neyi öğreneceksin? F5'i öğreneceksin. F3 çarpı ne yazacağız biz buraya? Bir fazlası 4 yazacağız. O zaman biz buraya 5 yazdığımızda neyi öğreneceğiz? 7 eşittir F5 çarpı 6. Sonra x'e kaç vereceğiz? 7 vereceğiz. F9 eşittir F7 çarpı 8. Şimdi x'e 9 verince olacak galiba. Buradan da F11 F9 çarpı 10. Bunları karşılıklı çarpınca şunlar iki taraftan da birbirini sadeleştirecekler. O zaman F11 neye eşit? F1 çarpı bunların çarpımına. Kaç bunların çarpımı Soner? Nasıl yapalım? 8, 48, 480 çarpı 8. Peki F1 ne? F1 1. O zaman bizim cevabımız ne geldi? Burası 1 ise F11 480 çarpı 8 geldi. Şıklarda doğrusunu aramak lazım. Mesela 120 çarpı 4 çarpı 8. 120 nedir? 5 faktöriyeldir değil mi? O zaman 5 faktöriyel çarpı 32 diyebiliriz. Bakın doğru cevabımız ne geldi? Ceyhan geldi. Bu da biraz orada işkence çektim ama olsun. 11'in sorunun cevabı Ceyhan'mış arkadaşlar. Şimdi geldik 12'ye. Fonksiyonu bu vermiş. Fonksiyonun fonksiyon türünden eşiti nedir demiş. Bu tip sorularda normalde sen gidersin fx artı 2'yi bulursun. Yani buradaki x gördüğün yere ne yazarsın? X artı 2. Buraya da x artı 2 yazarsın. O zaman 2x artı 4 2x eksi 1 yaptı. Sonra da gidersin bir de f2x yazarsın. F2x nedir? Şimdi buraya 2x yazarsan 4x eksi 5'tir. Şimdi bunu bunun gibi yazmaya çalışalım. O zaman mesela ne yapalım? 2x eksi 1 değil mi? Eşittir 4x eksi 5 I cinsinden yazmaya çalışalım. Mesela şıklardan kopya çeksek. Mesela 1 çıkarıp 2'ye bölmüş yok. 3 çıkarmış 4x eksi 8 yok. Mesela 5 eklemiş 4x olur yok. 3 eklemiş ne oldu o zaman? 4x 3 ekleyince 4x eksi 2 2'ye bölünce 2x eksi 1 mi yaptı? Evet yaptı. O zaman doğru cevabımız ne geldi arkadaşlar? Denizli geldi diyebiliriz. Yani açıkçası deneme yoluyla bunu hani bunu bunun cinsinden nasıl yazarız? Böyle yazarız. Tamam. Yani başka bir modelde orada geliştirebilir misin? Geliştirirsin ama olsun. Geldik testimizin son sorusuna. Yani 13. soruya. F doğrusal fonksiyon vermiş. F1 nedir demiş. F doğrusal fonksiyonsa bunun adı belli. Yani fx eşittir ax artı b. Peki fx artı 2 ne? X yerine x artı 2 yazıyoruz. Yani a parantezinde x artı 2 artı b. Şimdi bunları alt alta topluyoruz. O zaman ax artı b ile ne oldu? Ax artı 2a artı b'yi topluyoruz. Ne oldu? 2ax artı 2a artı 2b yaptı. Ve bu da neye eşit? 6x artı 14. Tamam, bitti. O zaman karşılıklı eşitleyelim bence. Bu buna eşit. A buradan kaç gelsin? 3 gelsin. Bu da buna eşit. A'ya 3 verirsem 6 artı 2b kaça eşit? 14'e 8'den b de kaç geldi? 4 geldi. A'sı 3, B'si 4. O zaman benim fonksiyonum ne yaptı güzel kardeşim? 3x artı 4 yaptı. F1 de istiyor. F1'de kaçmış o zaman? 1 yazınca buraya cevap ne geldi? 7 geldi diyebiliriz. Bu da 13. sorumuzun yani fonksiyonlarda 3. testin son sorusuydu. Ve böylece ilk 3 testi tamamladık. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.